Sevgili dostlar, GQ ödülleri hastasıyım. Gene geldik bu senenin ödüllerine. Bu sene efendim en iyi şef, bence de en iyi şef, efendim Osman Sezener, Od Urla, Urla'dan. Yani bu son derece güçlü bir arkadaş. Hem bileği güçlü hem damağı güçlü. Bir iri yarı falan, kocaman bir adam. Büyük yürekli de bir adam. Efendim hakkıyla aldı. Tebrik ediyorum. Osman'cığım, bu senenin ödülü sana. En iyi şef sensin. Her zaman benim için de. Ayhan Sicimoğlu.
Herkese merhaba. İzmir'den, Urla'dan, Ege'den sevgi ve selamlarımı iletiyorum. 2020'nin azizliğinden dolayı törene evimizden katılıyoruz. Hiç ummadığımız bir sene oldu ve bu sene de bize tabii bir sürü şey öğretti. Doğalın, sürdürülebilirliğin ne kadar önemli olduğunu bu sene bir kez daha öğrendik. Demek ki kendi zeytinliğimizde açtığımız restoranın temelleri doğru yola gidecekti. Bunu bir kez daha gördük ve bu bizi çok mutlu etti. Bizim Urla'daki felsefemiz de tamamen kendi ektiğimiz, biçtiğimiz ürünlerden 0 kilometre pişirme, civar köylerde ne varsa tanıdığımız tarlalardan, balıkçılardan aldığımız ürünlerle eski en ilkel yöntem olan odun ateşinde pişirme felsefesiyle çıktığımız yolda bu şekilde ilerliyoruz. Ve sürdürülebilirliğin de önemini 2020'de bir kez daha öğrenmiş olduk. GQ Türkiye ödülleri, Yılın Şefi ödülünü aldığım için GQ ailesine çok teşekkür ediyorum. Bu ödül beni ve ekibimi bir kez daha kamçılayacak ve hep daha iyisini yapmaya çaba göstereceğiz. Bu ödülü almamdaki beni bugüne kadar yetiştiren aileme, özellikle 42 senedir restorancılık yapan, beni sıfırdan yetiştiren, eğitim veren babama, gecenin körüne kadar işten çıkmamı bekleyen, bu sektörde tabii böyle olduğu için eşime, tüm ekibime, ben de emeği geçen herkese, bütün çalıştığım, staj yaptığım mutfaklara, öğretmenlerime, aşçılık okulundaki öğretmenlerime, turizm okulundaki öğretmenlerime ve ekibime, restorandaki büyük aileme, herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım 2020 hepimize çok daha iyi bir sene olarak gelecek. Lezzet sizin peşinizi hiç bırakmasın. 20 sene sonra GQ Türkiye Yılın Şefi ödülü için Junior Osman'ı yetiştirmeye başladık. 20 sene sonra bakalım ne olacak.